Evim Dergisi'nden yepyeni bir ev turuyla herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. 120 metrekarelik yaklaşık 3+1'lik bir ev turu yapıyor olacağız. Her zaman olduğu gibi de ev sahiplerimizi tanıyarak başlayacağız.
Merhaba, Gökçe ben. 38 yaşındayım. Dekorasyon editörüyüm. Aynı zamanda art direction yapıyorum. Yani stilistlik yapıyorum. Reklam dünyasında çalışan bir tarafım var. 10 senelik evliyiz Emre ile.
Emre ben. 38 yaşındayım. Yaklaşık 15 yıldır fotoğraf çekimi yapıyorum. Mimari fotoğraflar çekiyorum ben de.
Biz aslında buraya yaklaşık bir sene önce taşındık. Ev sahibimiz daha önce oturmuş burada. Yaşına uygun bir şekilde tekrar büyük bir tadilat sürecine sokmuş. Apartmanın diğer dairelerine nazaran tamamen oda paylaşımı ya da yerleşimi farklı. Bizde mesela ekstra olarak Amerikan mutfak var. İşte mutfak evin sonundayken bizde başında, salona dahil edilmiş, balkon bir yaşam alanı gibi içeri alınmış. Eski evlerde görmeye alıştığımız küçük banyolar, tuvaletler bir çamaşır odasına dönüştürülmüş gibi. Yaşımıza uygun, hareketli hayat tarzımıza uygun olması ve çok kompakt olması sebebiyle neredeyse de hiçbir farklı dokunuş yapmadık evde. Çünkü tam bizim kullandığımız renklere ve tarza uygundu. Bizi de çeken bu oldu. Biz kendi stilimizi evin yeni stiline dahil ettik. İskandinav stil için aslında gerçekten daha soğuk, daha serin, mesafeli ve ferah görünümün ön planda olduğu bir görüntü hayal ediyoruz hepimiz. Çok sevdiğim doğru. Fakat bir yanı da çabuk sıkıcılaşan bir yanı da var. Daha soğuk, daha nötr renkleri sadece hakim olması sebebiyle biz biraz buna bence kişisel karakterlerimizi kattık. Çok hareketli, dinamik, her günün birbirinden farklı olduğu bir hayatımız var. O yüzden evimiz de buna uyum göstersin diye düşündük. Ben bu tarz şeylerin tamamının bir bütün olduğunu düşünürüm. Kıyafetinizden evdeki objeye kadar.
Gezmeyi sevdiğiniz yerlerden işte tatil anlayışınıza kadar bence bunların tamamı bir bütün. Evde bunun bir yansıması olmalı diye düşündük. O yüzden kendi enerjimize uygun, evet renkli olsun, biraz bizi de heyecanlandırsın, içimizi açsın istedik. Biraz karıştırdım diyebilirim. Tek tip olsun istemedim stilini. Büyük ölçekli ürünlerden bahsetmem gerekirse koltuk. Koltuğumuz Normot. Koltuğun rahatlığı ve hani ilk günkü görünümünün hep sabit kalması sebebiyle tercih ettik. Çünkü rahatlığımız çok önemli. Koltuk bizim için çok önemli. Arkada camın kenarında gördüğünüz bu bir dresuar aslında ama ben bunu kapı girişinde vesaire kullanmaktansa camın önünde değerlendirmek istedim. Burası eski bir ev. Camlar normalden daha geniş, yere kadar olmasa da. O yüzden bu bir vitrin gibi, bir sergileme alanı gibi arkayı da hep görmek istedim. Yargıcı'dan aldım. Yargıcı Homeworks'ten.
Yerel sanatçıların zannediyorum eserleri var üzerinde de.
Evet, beyaz grubu Sakız Adası'ndan aldık. Yine böyle köylerden çok alakasız, adanın arkalarında bir köyde çok tatlı seramik işler yapan bir kadın vardı. Oradan aldık. Bir kısmını Datça'nın bir köyünden, yine yerel bir sanatçıdan aldık. Arkadaki mavili olanları da Bozcaada'da bir yine yerel sanatçının butik işlerinden biriydi. Hep birlikte bir araya gelince bir köy yaptılar kendilerine. Eğlenceli geldi. Biraz daha çocuksu şeyleri hala çok sevdiğimi düşünüyorum. Orta sehpamızı Grob Design'dan aldık. Çok severek almıştım. Biraz renk farkı var aslında evdeki ahşaplarda. Buna özellikle dikkat ettim. Yine fiyat performans ve dediğim gibi mesleki deformasyondan <laughs> dolayı bir şeyi seçerken onun uzun ömürlü ve evladiyelik olması detayına çok takılıyorum. Üzerinde oturduğum koltuk Usta 74 diye 3 kuşak mobilya yapan, çok butik işler üreten bir markanın ürünü. Gerçekten çok kaliteli. Ben çekim için onlarla tanışmıştım ve yaptıkları işi fabrikada da görünce atölyelerinde çok beğendim. Emre'nin oturduğu koltuk Urla'da meşhur bir marka Le Bon Home. İnanılmaz keyifli bir açık hava mağazası var. Yolu düşen herkese öneririm. Çok eğlenceli.
Ahşabı aslında bitkilerle dengelemek bence harika bir fikir. Bu evde bir muz ağacı dahi gördüm ben. <laughs> Monstera, muz ağacı. Dolayısıyla yeşilliği de kendi içinde çok güzel dahil etmişsiniz. Nefes alan malzemeler, canlı bitkiler, yaşayan evlerin bence olmazsa olmazı diye düşünüyorum. Dokular, aynalar ve yuvarlak formlar bu evin imzası bence. Orta sehpada gördüğümüz yuvarlaklığı arkada bir rafta görüyoruz. Ark şeklinde, aslında böyle bir tak şeklinde bir orada raf var. Yine sohbet alanını birbirine böyle linkler gibi, bağlar gibi yan sehpalar tercih etmişsiniz. Terazzo dokulu. Bunlara da bayıldım. Muhteşem bir hareket yaratıyor ve formları da yine çok dikkat çekici diye düşünüyorum. Kırmızı çarpıcı bir buzdolabı, lacivert çini karolar, yine böyle kobalt mavi indigo arasında bir mutfak dolabı renk seçimi var. Gerçek anlamda çok sıcak görünüyor. Yine çıtalı cam kapaklar metro karolarla birleştirilmiş son derece sıcak, samimi, davetkar bir alan diyebilirim.
Benim için kitaplar çok önemli. Kitaplıklarımızı tamamen renk tercihinden dolayı lacivert olduğu için Ikea'dan seçtik. Çalışma masasını ben özel yaptırmıştım. Çalışma masamızı ortaklaşa kullanıyoruz. Emre çalıştığı zaman Emre'nin, ben çalıştığım zaman benim odam oluyor.
Oda aslında dediğiniz gibi çok dingin, çok sakin bir oda ama biz sonunda yine ada mutfakta buluşuyoruz. Burada bilgisayarlarımızla karşılıklı yine bir kahveyle zamanımızın çoğunu adada geçiriyoruz.
Antrede çok fonksiyonel bir alan var. Burası dönüştürülmüş, son derece fonksiyonel bir aslında çamaşır odası haline getirilmiş. Ben oraya bayıldım mesela.
Hem evin tüm dağınıklığını banyoya yüklememek, hem de kapıyı kapattığınızda inanılmaz düzenli durmasını sağlamak gibi görevleri var.
Yatak odasında da yine mobilya tercihi tıpkı salonda olduğu gibi retrodan yana kullanmışsınız. Nefes alan bir malzeme görüyoruz yine, masif ahşap. Çok sade, çok yalın ama kendi içinde çok zarif bulduk biz. Evde aslında tablo kullanımı da çok yaygın bir şekilde var. Yine tıpkı aynalarda olduğu gibi duvara asılmak yerine yaslanmış kalorifer peteklerinin üzerinde iki tane birbirine çok benzeyen tablo kullanımı görüyoruz. Benim en sevdiğim yatak odasında yatak başında kullandığınız ve Ekinakis imzalı olan tablo. Yine benim oturduğum alanda tam yukarıda çok dikkat çekici başka bir tablo var.
Yatak odasındaki tablo evimizde ilk evlendiğimizde aldığımız belki ilk eşya olabilir.
bence bize anlattığını düşündüğüm için çok heyecanla tercih etmiştim. Salonda üstünüzde olan tablo Gup Design diye yerel tasarımcıya ait bir ürün. Yine farklı ve hani butik bir marka olması sebebiyle özellikle dikkatimi çekti. Salonda kaloriferlerin üstünde duran iki tablo birbirinin aynısı. Yargıcı Homeworks'ten tercih ettik. Mavi beyaz benim için favori bir renk ikilisi. O yüzden ona ait her şeyi aslında önce heyecanla kabul ediyorum diyebilirim. Antrede birkaç farklı çerçeve var. Bir kısmı Emre'nin çektiği fotoğraflardan oluşuyor. Bir kısmı İspanya, Barcelona seyahatimizde müzelerden aldığımız posterlerin aslında çerçevelenmiş halleri. En sevdiğim şeyleri kombin etmek istedik. Teşekkür ederiz. Meslektaşlarımızı ağırlamak çok eğlenceliydi. Kameranın diğer tarafına geçmek çok heyecanlıymış. Çok sağ olun.
Evim Dergisi ile bir ev turunun daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün İstanbul Bağdat Caddesi'ndeydik. Gökçe Karaman Önemci ve Emre Önemci'nin evini birlikte turladık. Kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.